Allah diyor ki münafıklar için Hadid Suresi on beşte artık bugün sizden herhangi biri bak, artık bugün sizden herhangi birinizden fidye alınmaz ve inkar edenlerden de, yani günahına karşı dünyada fidye ödeyebiliyor. Allah mesela koyun kesiyor, hayvan kesiyor veyahut fakire fukara yemek yiyor. Artık orada fidye alınmaz diyor ahirette. Barınma yeriniz ateştir. Size veli olan, size yaraşan dost sadece cehennemdir diyor ayet. Sizin veliniz cehennemdir diyor. Ona sığınacaksınız. Çünkü cehennem canlı. Sadece onların velisi o. Ama çok kötü bir veli tabii. Yani rezalet, sürekli başlarına belaya sokan, canlarını yakan bir veli. Müminlerin velisi olan Allah. Ama küfür ve münafıkların velisi cehennem oluyor. Ne kötü bir gidiş yeridir diyor Allah. Mevlakum, cehennem için Allah, sizin veliniz Mevlakum cehennemdir diyor. Fe el yevme, şeytandan Allah'a sığınırım. La yuhazu minkum fidyetün. Fidye alınmaz. Ve la min ellezine keferu meva kum ennar ennaru ateş. Hiye mevlakum. Sizin küfür ehlinin, münafıkların velisi cehennemdir diyor Allah. Ve bise, ne kötü dönüş yeri, ne kötü ulaşılacak yerdir diyor Allah. Yani müminlerin günlük sohbet yapması için ayetler, kitap hazırlıyorum. Günlük sohbetler diye.
Ya
Orada seçtiğim ayetler vardı.
öfkelenmemeyle ilgili ayetler var.
Evet, adaletsiz olmama, sevgisiz olmama, güzel söz söyleme, çekiştirmeme, gıyapta konuşmama, alay etmeme, tecessüs etmemek, aceleci olmamak, adaletsiz davranmamak, affetmek, neşeli olmak, ağlamamak, Allah'ı çok zikretmek, alaycı olmamak, müminler arasını bulmak, böbürlenmemek, boş vakit geçirmemek, boş konuşmamak, büyüklenmemek, çalışkan olmak ve şükretmek, yine çalışma, çekişmeme, dikkatsizden kaçınmak, dikkatsiz olmaktan kaçınmak, dua etmek, güzel ve halim huylu söz söylemek, güzel olma, yani güzel ve yumuşak halim söz söylemek, kötü söz söylememe, hayırlarda yarışma, kötü lakap takmama, temiz olma, tevekkülsüz olmama, vesveseye yenilmeme, yalan söylememe, Bu ayetleri hazırlıyorum.
İnşallah.
Müminlerin günlük hayatına hakim olması için kitap olarak, kısa, yani küçük bir kitap olarak hazırlıyorum.
İnşallah.
Her gün okunur. Çok iyi olur. Ezberlenmesi gerekiyor bu ayetlerin.